I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Minecraft hariç arkadaşlar e, intro nasıl yapıca- yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Introyu da programsız bir şekilde yapacağız ve ben resmini değiştirmiştim ya. Niye yok? Her neyse arkadaşlar. E, ilk önce programsız bir şekilde arkadaşlar giriyoruz. Yok durun, ben bir, bir intromu göstereyim. Bunu da ben yaptım.
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your
Ee, arkadaşlar buraya Panzoid yazıyoruz. Sonra arkadaşlar şuradan Community Templates, burada onlarca intro çıkıyor arkadaşlar. Şuradan istediğiniz bir tane seçersiniz. Mesela diyelim biz ne seçelim? Biz ee, güzel bir şey yok ki. Tamam, her neyse şunu bir seçelim. Bu arkadaşlar bunu açtıktan Open the Clip Maker diyoruz. Açılıyor. Loading. Şimdi bakalım ne geliyor. Bunu nasıl arkadaşlar, şimdi subscribe yazıyor ya. Arkadaşlar bunu şu text'e tıklayıp şuraya gelip text'e tıklayıp ee, mesela diyelim Minecraft yazalım. Arkadaşlar eğer bunu arttırmak istiyorsanız e, şu şeyden yapabiliyorsunuz. İstediklerinizi yapabilirsiniz. Müzik falan değiştirebilirsiniz. Hoştur, güzeldir. Bunu nasıl tamamdır diyeceğiz. Ama bunu nasıl indireceğiz arkadaşlar? Şurada indirme butonuna tıklıyoruz. Start Window Video Render. Burada videoyu renderlıyor. Bakın çok hızlı bir şekilde renderlıyor. Bu iniyor arkadaşlar. Download the video falan bir şeyler çıkıyor. Ondan sonra onu tıklıyorsunuz. Şurada yeni bir sekme açılıyor arkadaşlar. Oradan o otomatik olarak kendini indiriyor. Ee, her neyse arkadaşlar, bugünkü yapacağımız yani yaptığımız video bu kadardı arkadaşlar. Abone, videoyu beğendiyseniz eğer abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Abone olun. Tekrardan like atın. Like like like. Her neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.